Narsizm ve paranoya, ilk bakışta pek ortak noktaları yokmuş gibi görünen iki psikolojik kavramdır. Narsist genellikle aşırı özgüven ve güçlü bir hayranlık arzusuyla karakterize edilirken, paranoyak kişi başkalarına karşı köklü bir güvensizlikle karakterize edilir. Ancak bu iki olgu arasındaki genellikle göz ardı edilen ince ama önemli bir bağlantı vardır. Narsistler şiddetli paranoyadan muzdarip olabilir. Bilgi Köprüsü'ne hoş geldin. Videolarımı kaçırmak istemiyorsan kanalıma abone olur ve beğendiysen beğeni bırakırsan çok mutlu olurum. Narsizm ve paranoya arasındaki bağlantıyı daha derinlemesine incelemeden önce narsizmin doğasını anlamak önemlidir. Narsizm, kişinin kendine karşı aşırı bir ilgi duyması, hayranlık duyma arzusu ve başkalarına karşı empati yoksunluğu ile karakterize bir kişilik bozukluğudur. Narsistik kişilik bozukluğu olan kişiler, kendi önemlerini abartma ve kendi hedeflerine ulaşmak için başkalarını manipüle etme eğilimindedir. Paranoya, sürekli bir güvensizlik hali ve başkalarının kendisine karşı olduğuna veya zarar vermeyi amaçladığına inanmaktır. Bu, paranoyak kişilik bozukluğu olan bireylerde belirgin olsa da, narsistlerde de paranoyak özellikler sergileyebilir. Bu genellikle narsistin diğer insanların kasıtlı olarak kendisine zarar vermek istediğine veya kendisine karşı çalıştığına ikna olduğu belirgin bir zulüm sanrısı olarak kendini gösterir. Çalışmalarımız narsizm ve paranoyanın sıklıkla el ele gittiğini göstermiştir. Narsistik kişilik özelliklerin paranoyak eğilimlerle önemli ölçüde ilişkisi olduğunu söyleyebiliriz. Bu, narsistlerin narsistik eğilimleri olmayan insanlara göre paranoyaya daha yatkın olduğunu göstermektedir. Narsistlerin paranoyadan muzdarip olmasının birkaç olası açıklaması vardır. Bir yandan şişirilmiş özgüvenleri, ilgi odağı olduklarına ve diğer insanların bu nedenle onları kıskanabileceğine veya onlara zarar vermek isteyebileceğine inanmalarına yol açabilir. Öte yandan gerçek kişiler arası ilişkiler kurmamaları ve empati hissetmemeleri, başkalarını potansiyel tehditler olarak görmelerine yol açar. Her narsistin mutlaka paranoyadan muzdarip olmadığını ve bir narsistin sahip olduğu her paranoyak düşüncenin gerçek olaylara dayanmadığını vurgulamak önemlidir. Yine de narsistik bireylerle ilişki içinde olan kişilerin paranoya olasılığının farkında olmaları ve uygun sınırlar koymaları önemlidir. Genel olarak narsizm ve paranoya arasındaki bağlantı, insan ruhunun ne kadar karmaşık ve çok yönlü olduğunu vurgular. Sağlam bilimsel analizler yoluyla bu fenomenleri daha iyi anlayabilir ve potansiyel olarak narsizm ve paranoyanın etkilerinden muzdarip insanlara yardım etmenin yollarını bulabiliriz.
Bu noktada etkilenen kişi için önemli olan ise sınırlarını belirleyip kendisini koruma altına almasıdır. Umarım biraz olsun yardımcı olabilmişimdir. Bir başka Bilgi Köprüsü bölümünde görüşme dileğiyle hoşça kal, bilgisiz kalma.